Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet Miracığım, söyle.
Saçımı yapacağız. Üstümü giyineceğiz.
İlk önce bu gözlüğü bir çıkartalım. Gözlük, başka bir gözlük takacağız arkadaşlar. Bu üç boyutlu gözlük. Böyle de güzel arkadaşlar ama dışarıda rahat etsin diye başka şeyler giyineceğiz. Mila'nın böyle şeyleri var. Bu benim. Sürpriz olarak getirdim. Mila da şok oldu galiba şimdi. Çünkü hiç kullandırtmıyorum. O zaman üstünü giymeye geçelim mi?
Geçelim.
Geçiyoruz. Geçiyoruz.
Geçtik.
Geçtik. Evet. Seç bakalım Mila. İlk alt seç.
Burası çok serin.
Ama göremiyoruz biz başından. Tamam, birazcık geri çekil. Ha. Mor. Her şeyimiz mor o zaman. Ver ben koyayım. O sırada sen de üst seç. Üst göster. Böyle bir şey arkadaşlar. Bak bakalım.
Mor da var. Moru.
Moru da var. O zaman bunu da koyalım. Bir de üstünü giysin mi arkadaşlar?
Giysin.
O zaman 1, 2, 3. Puf! Puf! Mila giyindi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gözlük seçeceğiz. Hop. Bu olur mu Mila? Bu? Bence bu çok güzel. Bu? Son seçenek bu.
Evet.
O zaman arkadaşlar biz bunu sürpriz yapacağız. Tamam o zaman. Geçiyoruz, geçiyoruz. Bir de takıyor. Bu yeni gözlüğü arkadaşlar. Geçiyoruz, geçtik. Bir. Ve arkadaşlar Mila'nın yeni gözlüğü. Bir videoda görmüşsünüzdür ama arkadaşlar o kısa bir videoydu. Bunu da biraz daha uzun göreceksiniz. Arkadaşlar Mila'nın çok güzel tatlı bir gözlüğü var artık. O zaman Mila bu sefer ne yapalım? Dön yüzüne. Bu sefer ne yapalım?
Saç yap.
Tamam. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Geçtik. Puf. Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Mila'nın artık toka çekmecesi bura. Şu benim. Bunu alıyorum. Pembe benim çünkü. Evet Mila'cığım. Mordu her şeyin. Seç o zaman.
Takma toka da seçeceğim. Çünkü aklım.
O bir şey oldu da hani. Bunu mu?
Evet. Bu güzel.
Ama bir dakika.
Bence bu.
Şuraya mı takacağız?
Evet.
Tamam.
Bu tüller de güzel aslında.
Tamam, onlardan takalım. Bu küçük çünkü.
Evet, bunlardan takalım.
Sen ondan al bir tane. Bir tane mi iki tane mi istiyorsun?
İki tane olsun.
Tamam, iki tane al. Tamam arkadaşlar. Saçını toplayacak mıyız?
Evet. Şimdi
Şu toka olur mu? Bu kromili.
Evet.
Tamam. O zaman Mila'nın saçını biz yapıyoruz.
Aa, Tarak tarak.
Tarak. Tarak mor yok. Benim tarağımı alayım o zaman.
Evet.
O zaman benim tarağımı alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu geldi. Şimdi Mila'nın saçını tarayacağız, edeceğiz filan.
Toplayacağız.
Sonra Mila'nın saçı harika olacak. Geliyoruz arkadaşlar. Puf. Mila çok ciciş oldun. Kuromi de şurada.
Benim yüzüme bakmak isteyen.
Bakalım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Mila'nın hazır değil. Tırnakları göster. O zaman şimdi hemen oje sürelim arkadaşlar. Geçiyoruz. Geçiyoruz.
Gel.
Geç. Evet arkadaşlar. Bundan yapacağım ojesini. Seç bakalım. Mor oje. Mor bir oje bul.
Vurdum.
Evet. Bunu süreceğim arkadaşlar. Mila bunu sürmemi çok istiyor. O kırmızı Mila.
Kokusuna bakabilir miyim?
Çilek Mila bu.
Ha, çilek.
Kapa Mila.
Çilek sever.
Elimde kamera olduğu için kapatamıyorum.
Ondan da sürebilir miyim?
Bir aksilik yaşandı arkadaşlar. Olsun. Bunu süreceğiz arkadaşlar. Şimdi koyduk. O zaman sürelim, sürelim, sürelim. Sürmeye geç. Arkadaşlar ilk önce sileceğiz. Şu an olduğu ojesine. Geçiyoruz, geçiyoruz. Geçtik. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar buradan pamuğumuzu aldık. Asetonla hemen koy.
Yere koyayım mı?
Sıkıntı yok.
Biraz dök, biraz dök.
Tamam bir şey olmaz. Şimdi getir Mila.
Asetonum.
Oha direkt çıkarttı lan.
Kan gibi.
Kan gibi değil.
2 dakikada çıkartır benim asetonum.
<laughs> Ama çok az kalmış.
Yine aynı markadan alacağım. Aa, canım asetonum.
Bitti asetonu.
İçine baksana.
Ne? Oha. Öbürünü getir.
Ama olmamış birkaç kalıntı falan kalmış.
Olsun bir şey olmaz. Onlar öbür ojeyle şey yapacak olacak ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Hemen 2 dakikaya silinecek. Sonra ojesini süreceğiz arkadaşlar. Şu tırnağı çok kötü. Ama törpüleyeceğiz. Şu tırnağına bakın.
Abla onu törpülemeyeceğiz. Onu niye öyle bıraktım söyleyeyim mi?
Niye?
Babam bana söz vermişti. Ben hep takma tırnak istiyorum ya.
Evet.
Bir tırnağımı uzatacakmışım. Ona babam bakım yapacakmış.
Oo.
O yüzden onu törpülemeyeceğiz.
O zaman tamam.
Hiçbir tırnağımızı törpülemeyeceğiz.
Yani törpüleyecektik ama.
İstemiyorum.
İyi tamam. Evet arkadaşlar.
Parmağım yandı.
Evet yara vardır.
Yok.
Şu pisliğe bakın. O zaman arkadaşlar. Şimdi ojemizi sürelim arkadaşlar. Şimdi kamerayla süremeyeceğiz. Bir yere sabitlemek zor oluyor. O zaman arkadaşlar <laughs> biz bunu sürüp geliyoruz. Voila! Harika oldu arkadaşlar. Ayağa kalk. Mia'nın kombini hazır arkadaşlar. Başka bir şey yapacak mıydık?
Aa!
Sim sürecektik.
Sim sürecektik arkadaşlar. Mila, pembe mi istiyorsun yoksa parıltılı olanı mı?
Parıltılı.
O zaman sürüp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle Mila'nın simlerini de sürdük. Arkadaşlar, şimdi kırtasiyeye gideceğiz arkadaşlar. Tebeşir alacağız, geleceğiz. O zaman biz gidip hemen orada görüşürüz arkadaşlar. Geçtik, geçtik, geçtik. Evet arkadaşlar, Mutlu Kırtasiye'ye geldik. Bu beyaz tebeşiri alıyoruz arkadaşlar. Tozsuz tebeşir beyaz. Şimdi bunu alacağız.
Biz aldık.
Alacağız.
İnanç abi nerede?
Kasa. İnanç. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba.
Evet. Biz şimdi tebeşir alıyorlar.
Ben bu slime'lara bayılıyorum.
Slime mı?
Evet, slime.
26 lira.
Şöyle.
Bilmiyorum.
42,50.
Ay ay ay. Şirin.
Efendim İnanç.
Şapkası şey olmuş.
Zeren.
Evet.
Bak istesen ben bunu alırım. İstesen. 42,50 lira. 42 lira 50 kuruş.
Kolay gelsin.
Şapkası mı?
İstesek alabiliriz bunu ha.
Tamam, ben almak istemiyorum.
Şirinlerin şapkası pembe olmuş.
Evet. İyi günler.
Güle güle.
Hadi o zaman Mila. Havuza gidelim hadi. Arkadaşlar, şimdi geçeceğiz. Koşarak geçin.
Haydi.
Allah. Ya Allah. İnanç, düşmesin o tebeşir. Düşmesin o boncuklar. Dikkat et. O boncuklar düşmesin.
Kapalı ya.
Yok hayır, birden açılır. Ben de kendi boncuklarımı getireyim mi? Arkadaşlar, biz bilezik satacağız.
Hayır, ben kendime yapmıyorum, satacağım.
Da ben evet.
Bok var, bok var.
Allah'ım yarabbim ya.
Bok vardı.
Evet arkadaşlar. Biz havuza geldik. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.